Evet, merhaba, ben Jack. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sabahtan beri videoya giriş yapmaya çalışıyorum. Bir türlü giremedim. Çünkü Brest maçını bekliyordum. Brest maçında ilk yarı 0-0 gidiyordu. Dakika 40 gibi gördüm bu maçı da. Ev gol oynayacaktım ikinci yarı. 1.50'yi de geçikti oranı. <laughs> Açıkçası oynamadığım için pişmanım. Yani devre arası bitsin, videoya başlayayım, 15 dakikada bahis alırım falan derken maç şu an 1-0. Yani bu gitti elimizden. En azından tahmini görmüş olun. Siz de belki değerlendiremezsiniz de programın en azından başarısını görürsünüz diyeyim. Şimdi, ama ben yine bir tane buldum. Tottenham West Ham United maçı daha yeni başladı. Az önce başladı hatta. Şimdi bu maçı ilk yarı 1.5 alt demiş. 1.5 üst, 2.5 üst, 3.5 alt karşılıklı gol var demiş. Evet, bu maç farklı bir bahis alacağız. Karşılıklı gol bahisi alacağız. Şimdi oranların da sabitlenmesini aslında biraz bekliyorum. Çok şu an inişli çıkışlı. Genelde bu tür maçlarda iniş çıkış pek hayra alamet değildir ama biz yazılımımıza, programımıza güveniyoruz. Oranın biraz daha artmasını bekleyeceğim. Sanırsam bu oran pek artacak gibi durmuyor. Şöyle yapalım. Evet, oranı şu an 1.56. Bizim biliyorsunuz bir önceki videodan 3750 TL'miz vardı. Bu maçı şu an oynadım. 3750 TL'mizi 1.56'dan aldık. Kazanırsak 5880 Türk lirası almış olacağız. Tahminimiz karşılıklı gol var. Skorlara baktığımızda iki takımın da gol atabildiğini görüyoruz. Tahminlerimiz arasında karşılıklı gol var. Artık üst oynamaktan <laughs> biraz da sıkıldım. Böyle diyorum ama az önce Brest maçına ev sahibi 0.5 üst alacaktık. Olmadı. İlk yarıda attı Brest. Canı sağ olsun. Dostlar, tahminimiz karşılıklı gol var. Tottenham maçı için hemen favorileri alalım maçı. Şöyle canlı kısmına gelelim. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Goller geldikçe videoyu başlatmaya çalışacağım. Bir yorum yapacağım. Durduracağım. Şimdilik durdurayım videoyu. Gol geldiğinde yine devam ettireceğim.
Evet, merhaba dostlar tekrardan. İlk gol geldi. Beklediğim gibi de hızlı geldi. Zaten tahminlerimiz arasında ilk yarı gol tahminimiz yokmuş. Tamam. Ben videoyu yine durduruyorum. Bir gol geldiğinde yine başlatacağım. Ama West Ham'ın golü geldiğinde başlatacağım. Bilginiz olsun. Yine tekrardan gol geldiğinde buradayız. Videoyu şimdi durduruyorum. Evet, merhaba tekrardan. West Ham da golü buldu. Dakika 53. İlk yarı Tottenham maçında 1-0 bitmişti. Programımızın tahmini ilk yarı 1.5 alttı. Karşılık gol var. 1.5 üst, 3.5 alt ve 2.5 üst diyordu. Bu maçın 2.5 üst olacağını da ben düşünüyorum. Sonuç olarak tahminimiz aslında kazandı diyebilirim. Şimdi oynadığımız tutarı da hemen sizlere söyleyeyim. 3750 TL gibi bir bahis almıştık. Dakika 2'de ken oynamıştık bunu. 3750 TL bastık ve kazanç olarak da 5880 TL aldık. 1.56 orandan aldık bunu. Şöyle yüzdeleri de sizlere göstereyim incelemek isterseniz. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Kazanan kuponun görüntüsünü sizlerle paylaşacağım. Daha sonra birkaç bir şey sizlere söyleyip videoyu bitireceğim. Evet, tekrardan merhaba. Kazanan kuponumuzu da şöyle göstereyim size. İnceleyebilirsiniz. 3750 TL oynadık. Karşılıklı gol oynadık. 1.56'dan aldık ve 5880 TL gibi bir para yaptık. Videonun aslında seriye baktığımız zaman 100 TL ile başladık. 100 TL'den 308 TL'ye çıktık. Sonra 308 TL'den 2500'e kasayı yükselttik. Ve bugün neredeyse 6000 liraya yaklaştık. Emin olun cumartesi, cuma, pazar günleri bu kasa 15-20 bine çok rahat yaklaşır. Bunun da videolarını zaten canlı canlı oynayıp attığım için herhangi bir problem yok. Ya bu aralar çok az maç olduğu için oynayamıyorum açık söylemek gerekirse. İzlediğiniz için ben teşekkür ediyorum. Açıklama kısmındaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp hattım var. Programla ilgili bilgi alabilirsiniz. Ya programın başarısı bu arkadaşlar. Yani ben bu seriyi hep devam ettireceğim. İnsanlar sorabiliyor işte nasıl analiz ediyor, nasıl oluyor. Yani bu. Görmüş olduğunuz gibi hani dakika 3'te oynadık. Devre arası da değildi. Bunu biraz da bilerek seçtim ben. Farklılık olması açısından. Dakika 3'te olsa fark etmiyor. Yine bütün tahminler tutuyor. Programda dediğim gibi Talep etmek isteyenler varsa, programla ilgili bilgi almak isteyen varsa WhatsApp'tan bana ulaşsın. Yardımcı olmaya çalışırım. Çok teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için tekrardan. Herkese bol şans.